Ne bekliyordunuz? Evet, canlı yayındayız.
Kanka benim dayımda premium edisyon.
Tamam. Şu an online'a mı geçsem? Gerek yok. Sonra geçeriz. Run. Çıkacağımız yer dağ olacağı için dağılacağız. Bu arada
Sen nerede açtın Allah'ın aşkına, ben göremiyorum senin canlı yayını.
YouTube
Bekle bekle.
araba da iyiymiş. Gideceğimiz yer işaretlemem lazım. Neresi olduğunu şu an bilmiyorum. O yüzden beni Ali Tamer yönlendirecek.
Dur bekle. Geleceğim.
Burası askeri alanın üstü bulmuş. Aha, buldum.
Neyi buldun oğlum?
Burası olabilir mi?
Olamaz.
Neden? Burası değil mi?
Bre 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 bre. Nereden biliyorsun oğlum? Bekle.
Bu mu?
Lan dur.
Neredesin oğlum?
Lan dur, YouTube'da senin adını yazıyorum. Oradan bulacağım.
Oldu. Aha! Para arabası.
Para.
Hangi silahla alsam?
Geldim.
Aha, para arabası aldım, dur. Lan! Açılmıyor. Para yok. Para dolu.
Adam para adamda.
Adamda para.
7000 aldım. 7000 aldım.
Para.
Abi.
Kanka para adamda.
Aldım.
Ne diyor? Ne diyor?
Kanka tamam, şimdi şeye git.
Yok.
Neydi o? Oğlum demiyorum.
Tüm araç.
Burası daha, burası değil yani.
Tüm araçları.
Tamam dur. Bekle. Şuradan bir çıkayım.
Tüm araçlarını.
Aga be, aga. Şuradan bir çıkayım, bekle, polisler gitsin, öyle rahat olur.
Haritanı aç, haritanı.
Tam açacağım ama polisler var.
Boş ver oğlum.
Tamam hadi söyle. Bak böyle geziyorum.
Aç şeyi.
Bura mı?
Ha, hayır oğlum, biraz yola çık, yola yola. Yola çık oradan.
Burası mı?
Yola çık. Kanka oradan biraz daha geri. Geri geri geri. Ha bak bak şey var ya, sen az önce gösteriyordun. Orası değil. Az önce gösteriyordun ya sen.
Bu.
Abi söyle ne diyor? Söyle.
Orası değil.
Burası tam.
Git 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 git. Lan git biraz daha git. Lan geriye değil, gerizekalı.
<laughs>
Oğlum orası değil lan.
Ya tamam.
İleriye gideceksin, ileriye, ileriye ağlatma beni.
Sola doğru yani. Şey bakınca böyle gidiyoruz.
Abi.
Dur Murat.
Oğlum ileri diyorum, ileri, ileri.
İleri ne demek aga? Ha, böyle.
Öyle değil. Öyle değil oğlum. Yukarı. Git git git.
Dur. Tam şuradan başlayayım.
Öyle değil. Öyle değil. Git bak şey var ya, o mor yeri takip et. Kanka morun üstünden git.
Abi ne diyor?
Gidiyorum zaten.
Heh, dur. Lan geriye gel, dur diyorum ya.
Allah Allah. Al geldim.
Kanka sen haritadan çık, şeye gir. Yola çık.
Tamam çıkacağım, polisler gitsin. Ha, gitti. Evet, çok güzel uçtum bu arada. İlk defa canlı yayın çekerken internetim güzel.
Wow, wow. Aynen lan, çok güzel ekran veriyorsun. Kanka şimdi oradan düz devam et.
Tamam. Murat'a ne dediğini söyleyeyim, ver.
Ben sana
Tüm araçlar iştedir. Lütfen geri dönmenizi bekleyiniz. Dönmelerini bekleyiniz. Tamam.
Ne kadar bekleyeceğim yara?
Ya sus. Allah Allah, ne biçim konuşuyorsun ya.
bana mı diyorsun lan?
Murat demiyor ki ona. Aga gidiyorum gidiyor. Anam! Ne biçim çarptı lan?
Dur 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 lan dur dur.
Durdum.
Lan dursana.
Lan durdum.
Oradan değil, geriye geleceksin. Geriye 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 gel. Lan geriye gideceksin yine. Sen orada dur. Oğlum geriye gel. Heh, düz devam et orada. Ben sana dur diyeceğim. Yavaşça ama hızlıca gitme.
Şuradan.
Tamam kanka devam. Oradan değil lan, oradan değil.
Biliyorum.
Oğlum gaza bassana.
İndim.
Oğlum gaza bas, gaza gaza.
Bastım. İndim ya aşağı.
Lan oradan değil, oradan değil.
Ay sinir krizi geçiriyor Ali Tamer.
<laughs>
Oradan aşağıya demedin mal geri zekalı.
Lan <laughs> dur.
Geriye dedim, geriye geriye.
Geri ne oğlum, kaç kere geri ileri oraya buraya anlamıyorum ya.
Oradan çık kanka sen yukarı. Yukarı çık sen oradan. Lan sesin geriden geliyor, ne yapabilirim?
Lan geri diyor geri.
Anam anam çıksın.
Ya.
Heh tamam, ben de böyle yaparım. Araba değiştireceğim.
Lan demiyorum Murat, sus.
O bağırma lan. Bu arabama da laf etme. Süper bir araba. <laughs> Tamam şimdi gidiyorum.
Kanka dur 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 dur. Dur lan dur. Lan.
Durdum.
Lan. Oğlum. Geriye gel. Geriye git. Geriye git oğlum.
Lan geri geri lan.
Geriye git geriye.
Oğlum geri geri geri. Gitti gitti gitti.
Oğlum git. Geriye git, ben sana dur diyeceğim.
Aga ben gittim ya bayağı.
Oğlum. Geriye git diyorum. Geri. Tırların geldiği yerden geriye dön. Tırların geldiği yerden geri dön.
Gidiyoruz ya. Lan bir çekilsenize arabalar.
Kanka sağa bak, dağa bak.
7 dakika.
Orada bir tane kulübe gibi bir şey olacak. Orada dur, şeye çık.
Kulübe yok şu an.
Dur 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 dur.
Dur.
Ya öbür tarafa bak, sağa bak. Sola bak mesela.
Abi oraya arabayla inme, yürüyerek in.
He bu manav mı? Manavın önü mü?
Aynen.
Tamam. Burası.
Aynen aynen oğlum. Manav.
Tamam. Önündeyim şu an.
Evet. Lan orası değilmiş ya.
Niye bana 2 saattir bağırıyorsun he? He ben denize mi gitmeye çalışıyorum? Dağın üstünde kavga varmış. Oraya gidiyorum. Hani dağın üstüne çıkıyor.
İleri git, ben sana dur diyeceğim.
Hani iki var ya. İki. İkinci olan. Denizaltıdan sonra. Batık gemiden. Açın lan.
Kanka ileri git, ben sana dur diyeceğim.
Sen batık gemi aldın mı?
Yok.
Al o zaman.
Bana gemiyi al.
Bu şu an alamam. Yorumu yaz lan. Yorum yaz. Hemen yorum yazmanı istiyorum hemen. Hemen yorum yaz. Hızlı.
Dur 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 dur. Lan dur!
Durduk.
Kanka oradan devam et. Ha lan <laughs> devam et devam et devam et devam et. Lan devam et. Tırın gittiği yöne git.
Tamam.
Tırın gittiği yere git.
Gidiyorum.
Git git oğlum git.
Motor al.
Biraz daha git. Hızlan biraz. Hızlan. Hızlan. Hızlan.
Selamünaleyküm.
Dur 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 dur.
Aday.
<laughs>
Bak kanka orada araba var. Dağa çık.
Tamam lan bağırma. Allah Allah. Elektrikli arabam süper.
İn. İn. Anne bağırmayacağım ya. Heh. Oradan değil, yanında bir yer var. Oradan.
Arabaya bin. Na, na, na.
Oradan yürü. Sağa doğru. Sağa doğru.
Al yürüyorum.
Sağa doğru.
Yürüyorum ya.
Koş. Sağa doğru koş. Tamam. Koş. Tamam. Yine git. Çık yine oraya. Çık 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 çık. Kanka aşağı in şimdi oradan. Aşağı. Aşağıya in. İn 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 in. Kanka orada hani bir tane arabalar falan var. Bak aşağıda yol var.
Gördük. Bu değil.
Ha kanka o yoldan devam et şimdi.
Şurada.
O yoldan sola doğru.
Lan arkanda kulübe var ya.
Sol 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 la sol.
Anam. Lan oğlum arabalar <laughs> çarpıyor ne sol.
Sol la sol.
Bu
Arabanın olduğu yere dön.
mu?
Ya Mustafa sen geride.
Bu al.
Ha bak gir oradan, oradan gir, gir oradan. O değil, o değil. Oradan girsene.
<laughs> Giriyorum ya. <laughs>
Geriye gel Allah aşkına geriye gel. Lan ya
Sen ölmek mi istiyorsun?
Al.
ben oynamıyorum.
Sağa mı döneyim?
Oradan Mustafa.
Sağa mı sola mı?
Düz.
Böyle.
Hayır hayır öyle değil. Arkana arkana bak. Arkana bak arkana. Orası değil lan. Arka Lan arka arka.
Bak böyle gidince arkası burası.
Aynen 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 aynen. Aynen.
Yarın yayın geri geliyor.
Sağ.
Ben ne yapayım?
Sağ. Lan geriye. Oğlum geriye. Geriye geriye.
Yayın geri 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 geliyor. Ben ne yapayım oğlum?
Heh. Şimdi sağ. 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 Oğlum sağa sağa.
Gidiyorum.
Sağ. Bak o yola devam et.
2 saat sonra. 3 saat sonra. 4 saat sonra. 5 saat sonra. 6 saat.
7 saat, 8 saat, 9 saat, 10 saat, 11 saat, 12 saat, 13 saat.
Yapma Murat, dur. Kalan zaman 2 dakika diyor bak.
Biliyorum. Bir dakika.
Gidiyorum. Hala mı?
Ha oradan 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 sağ.
Bunu
Sağ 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 sağ. Sağ sağ. Mustafa ben sana hiçbir şey anlatmıyorum, çıkıyorum.
Oğlum ben...
Oradan değil diyorum.
Bak. Burası değil mi?
İki yön var, iki yön, iki yön. Oraya aynen.
Bak bak. Burası mı yoksa... Bak bu olduğum yer mi yoksa sol tarafım mı? Söyle. Dur bekle.
Tamam. Mustafa. Tamam. Burada adamlar falan.
Yok.
Tamam. Mustafa. Burada adamlar falan kavga etmiyor.
Nasıl lan?
Adamlar yokmuş yani.
Lan
Hadi bay bay kanka.
sen arkadaşlar görüşürüz. Bay bay. Bay bay.
Kanka hadi gel şey Fortnite oynayalım.
Bay bay arkadaşlar.
Ay 15 dakikadır anlatıyorum, anlayamıyorum.
Arkadaşlar kapatamıyorum. Nasıl kapatılıyor? Yayını ayarları diyorum. Olmuyor. Yardım edin arkadaşlar.